Arkadaşlar, hepiniz videoda sizlerle birlikteyiz. Şimdi şey oynayacağız. Ben siz yokken biraz oynadım da. Yani arkadaşımı çağırayım. Arkadaşımla oynayalım. Kerem'le oynayalım. Kerem. Video çekeyim diyeyim. Şuna. Leon niye çıktın, mal mı ya bu? Lan. Gel. Mal. Rahatsız etmeye almış. Arkadaşlar, siz yokken biraz şuraya kadar oynadım. Şunu bitirdim. Şuna geçeceğim. Arkadaşlar, Jack ile devam edelim. Selam. Arkadaşlar, ben çok iyi geldim ben buraya. Çok iyi geldim ben buraya. Vur. Ultini kullansaydı var ya. Barış Bra. Arkadaşlar, gerçek Barış Bra değil. Herkes kendi YouTuber ismi koyuyor malca arkadaşlar. İnanmayın yani. Onu diyeyim. Yani yürü git hayvan burada. Ha, o orada ne? Arkadaşlar, Sprout hiçbir işe yaramıyor burada. Seçmeyin. Seçmeyin şu Sprout'ları. Arkadaşlar, sinirlendim. Şu Jack şey çok kötü oynuyor. Önü açsa Sprout yenecek. Önü açıyor mu arkadaşlar? Hayır. O önü açması lazım. Arkadaşlar, ben bunu bitirmem lazım gibi. Defansif orta saha iğrençti arkadaşlar. Defansif orta saha diyorum. Defans. Hiç korumadılar ki arkadaşlar. Leon Malı. Gelseydi gelmiştik. Arkadaşlar, çok kötü sinirlendim Leon'a şu an. Ya bu turda yenilsem Barley'in gücünü gösteririm.
Arkadaşlar hızımı kullanacağım. Gideceğim ben oraya. Selam. Hadi ya arkadaşlar ya. Ya kafam yere vuruyorum. Ya turtacı şey. Barley yürü git. Barley çok hızlı. Heh, tuttum onu. Arkadaşlar gidebilirim. Saldırabilirim. Tam benlik, tam benlik, tam benlik, tam benlik. Tam benlik. Tam benlik. Ya oho, benim arkadaşlarım bok gibi geliyor arkadaşlar. Ne iğrenç arkadaşlarım var ya. Arkadaşlar Max'in gücünü biraz gösterelim. Bunu yapmak istemiyorum. İşimden gitti. Kim burada onu seçer. Arkadaşlar bu videoya çok sinirlendim. Keşke çekmeseydim. Beni kaçırdılar arkadaşlar. Çok güzel beni kaçırdılar. Lan vurmalarına izin veriyorlar. Arkadaşlar benim sayemde iyi oynuyoruz ha. Şunu tutun tutun. Jackie ile ben iyi oynayamıyorum. Tutun. Ben akar. Ben gider. Beklemem lazım. Beklemem lazım. Lazım kaçmam lazım. Arkadaşlar bu neydi şimdi? Yenildik. Dedim arkadaşlar. Şampiyonluk mücadelesinde bok gibi oynadık. Aferin bize. Arkadaşlar iki maç daha, bir maç daha atayım ve bitireceğim. Dynamike'la bir maç atıp bitireceğim arkadaşlar. Bu bitti değil mi? Bir daha oynayamıyorum. Evet. Tek hesaplaşmada Dynamike'la oynayacağım arkadaşlar bir tur. Sonra video bitireceğim. Arkadaşlar tek anlamadığım şey arkadaşlarım bir bok yapmıyor. Arkadaşlar aldım.
Arkadaşlar önüme hele bir çıksınlar. Ultim var. Ben ultimi çok önce dolduruyorum ve sonra gelmelerini bekliyorum. 8 bit aldım arkadaşlar. Alabilirim. Yürü git. Yürü gidin ya. Ben altılıyım. Yediliyim. Ya Oriko beni aldı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dynamike'la videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bay bay. Hiçbir şey çıkmayacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hiçbir şey çıkmıyor bu kupalarda. Bay bay arkadaşlar.